Arkadaşlar merhaba. Bu benim Hello Kitty çantam. İçinde bazı oyuncaklarım var. Hadi gelin beraber bakalım. Açalım bakalım. İçinde ne? Arkadaşlar bakın. Dil çıkaran bir tane. Bir tane Poppy Poppy. Bu dil çıkarıyor ve kızgın. Poppy Poppy biraz kızgın sanki. Kızgın çok. Bize dil çıkarıyor ve kızıyor. Bazen de üzgün oluyor. Gördüğünüz gibi. Bakalım sıradaki oyuncağımız ne? Bisikletli kız. Bakın arkadaşlar, böyle scooter ile geziyor. Gördüğünüz gibi. Bu da Poppy Poppy. Arkadaşlar bakın, arkasında şey var. Ellerini böyle hareket ettiriyor onu yapınca. Sırada Yunus oyuncağımız var. Bakın arkadaşlar, kuyruğunu böyle yapabiliyor. Gördüğünüz gibi. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Bu bir at. Bakın arkadaşlar. Bakalım. Bu sihirbaz şeyi. Böyle videoda kayboluyor. Böyle de görünmez oluyor. Bu da Ozmo uçuyor. Bakın. Wii. Aa, düştü. Bakın arkadaşlar, böyle hava alması için tekerleklerini yapıyor ve uçuyor böyle. Sıradaki şeyimiz Unicorn. Bakın arkadaşlar, çok güzel saçları var. Ve çok güzel bir kuyruğu var. Gördüğünüz gibi. Bu da bizim bir tane köpeğimiz. Kuyruğunu böyle sallayınca kafası hareket ediyor bakın. Bu da bavulu olan bir inek. Mı, mı. Bu da bizim kedimiz.
Kedi hiçbir şey yapmıyor ama bu da bizim minik bir tavşanımız. Ama gözleri kayboldu. Ama aslında bu yapışıyor böyle bakın. Tavşanımız çok tatlı. Bu da bizim çekmecemiz. İçine küpeler koyarsın, kapatırsın. Bu da bizim minik bir timsahımız. Havuç yiyor bu da. Havucu çok, çok seven bir timsah. Bakın arkadaşlar. Bu da bir tavşan, çok şirin. Değil mi? Ay, çok tatlı. Sıradaki şey kedi çocuk. Arkadaşlar bu benim abimin kedi çocuğu. Sen zaten çizgi filmlerde görüyorsunuz. Kahraman oluyorlardı değil mi? Böyle gördüğünüz gibi oturuyor, şey yapıyor. Eli böyle açılıyor. Kuyruğu da şöyle sallanıyor. Bu ne? Bizim sihirbaz kutumuz. Değil mi? İçinde hiçbir şey yok. İçine hiçbir şey koymuyorum ben ama bak. Bu da bizim minik bir kalemimiz. Bak şurada hiçbir şey. Arkadaşlar oyuncaklarımız bitti. Bakın arkadaşlar böyle oyuncaklarımız gösteriyoruz. Bakın. Arkadaşlar bay bay.